Son Kurban Bayramı'nda ilgili bir haber. Kurban keserken yaralı sayısı beş bin üç yüz kırk bir. Kıbrıs Harekatı'nda yaralı sayısı bin iki yüz. Beğenmediğiniz öküzler Yunan ordusunun yaklaşık üç katı zarar vermişler bize. Hem yenilmişler hem yenilmişler öküzler. La öküz, Yunan ordusunun üç katı güçlüsün, niye yeniliyorsun bize? Canlarım, iki tane cevabı var. Bir, en basit cevap, öküz oldukları için. Asıl önemli cevap bence birlik, beraberlik kuramadıkları için yeniliyor öküzler. Birlik, beraberlik o kadar önemli. Sırf bu mesajı vermek istedim canlarım. Şahanesiniz.